Buraya da yapmışlar bir şey de bir şey olmuş. Biraz güzelim arsayı israf etmişler. Hı? Şu sağdakini diyorum, ne biçim yapmışlar.
Okay. Gökyüzü çok fena görünüyor.
Evet, bizim mahalleye benziyor.
Çok kızgın görünüyor.
Orası bizim mahalleye benziyor.
Çok değiştirmişler.
Daha bakmamış iyice bak, o binalar yüksekte olduğu için onlara vuruyor ışıkları.
Uy, yerimizden de. <laughs> Ne güzel çekiyordum.
Aa. Bak şimdi yok yok, köprünün üstünden çekebilirsin. Güneşin şeyini çekmek istiyorsan. Şimdi yükselince, köprünün üstüne çıkınca oradan gerçi güneş görünmüyor ama
Westgate Bridge görünüyor. Çıkıyoruz Westgate'e. Hoppa.
acayip tutuk ama bizim o taraflar hava, görüyor musun? İnsanlar atlamasın diye şu demirleri de koydular. Bayağı yükselttiler.
Yükselttiler iyice.
Etraf rahat görünmüyor. Önce güzel görünüyordu ilk zamanlar.
Evet.
Dümdüz görüyor her taraf.
Yeah.
Fazla bir yüksek tepe mepe bir şey yok yani.
İşte Aborjinlerin bayrağı.
Özür mahiyetinde. Orası ne? Oo, bak buralara kameralar koymuşlar. Acayip. Şurası ne?
Neresi?
Bak orada bir sürü şeyler var. Crane'ler. Şeyler.
Aa, binalar yapıyorlardır gene.
Tam semt olarak neresi? Semt olarak neresi orası be? Allah Allah. Enteresan.
Değil mi?
Köprünün üstüne acayip kameralar koymuşlar. Bak burada da var ha. Vay. Milleti. Ama her türlü kontrolünü yapıyorlar lan burada. Acayip yol çalışması var.
Trafiği durdurdular. Şuraya yeni köprü yapıyorlar.
Yeni köprü yapıyorlar.
Köprü ayaklarını dikmişler. Ha, o yandan geliyor. Hiç yol çalışmaları bitmiyor ki burada.
Bu tunnel ne oldu bilmiyorum. Duruyor mu, çalışıyor mu bilmiyorum da.
Daha çalışıyorlar. Baksana kepçe çalışıyor diye.
Yok, üstte çalışıyor.
Altta çalışıyordur.
Altyapıyı ne yaptı, altı ne yaptılar bilmiyorum. Altta buradan tunnel geçecek ya.
Tünel.
Yani tünel geçecek işte yani. Yani onun için burada bir ara durdurmuşlardı şeyleri. Tünel çalışmasını durdurdulardı çünkü.
Onu asbestos çıktı diye durdurdulardı.
Evet.
Asbestosu alacak kimseyi bulamadılardı.
Çok pahalıya mal oluyormuş. Yapan şirket sürekli hükümetten para istiyormuş. Hükümet daha önce bilmem ne kadar bayağı büyük meblağdan bahsediyorlardı. Para ödemiş, öyle sürekli şirket bir şeyler işte onun şeyi bahane para alıyormuş hükümetten.
O şeydeki bir arkadaş hani bu bir ara bunlarla çalışıyordu ya. Yol şeyi.
Hüseyin'in kızı da bunlarla çalışıyordu. Ayşenur. Ne mi?
Kimin kızı?
Bizim Tepeköylülerin kızı Hüseyin yok mu?
Hı.
Oğlu Hüseyin. Ha, o Hüseyin'in kızı. O tünel şeyinde çalışıyordu.
Hmm.
Projesinde çalışıyordu o da. Öyle duymuştum. Yanlış duymadıysam. Hala çalışıyor mu bilmiyorum. Vinçler falan filan. Bu memleketin yol çalışması ne ara bitecek acaba? Ben çok merak ediyorum.
Orası zor.
Nüfus genişledikçe yol genişliyor. Nüfus genişledikçe yol genişliyor. Daha ne yapacaklar bilmiyorum valla.
Yine yok şey olsa nasıl diyeyim? Private company'nin olsa onlar gene bir şekilde hızlandırıyorlar. Hızlı bir şekilde bir şeyler yapıyor özel şirketler.
Özel şirketler. Hmm.
Ama hükümete bağlı olan şirket çalışmalar, yol çalışmaları bir türlü bitmiyor. Çünkü
Hükümeti yoluyorlar.
yoluyorlar resmen yani.
<laughs>
Çünkü bir şey stop şey tabelasını tutan bile 50 dolar mı ne alıyormuş saat ücreti.
O bayağı önceydi. Kim bilir şimdi ne alıyor.
Evet, şimdi zam da gelmiştir, evet.
Yani.
Bir de yağmur falan yağsa da şey yapsa da alıyorlarmış yövmiyelerini. Onların şeyleri eksik, eksik olmuyormuş.
Yani.
Fark etmiyor yani böyle yağmur yağdı veya seller aktı falan. Fark etmiyormuş onlarda.
Sırtını hükümete dayadın mıydı? Tamamdır.
He, aynen şey neydi?
Ankara'da dayısı olanlar gibi. <laughs>
<laughs> Evet. Ankara'da dayısı olanlar gibi.
Ha, evet. Gökyüzü bayağı bir güzel görünüyor ama şunun görüntüsüne bak maşallah.
Sinirli görünüyor ama.
Sinirli görünüyor ama güzel görünüyor. Renk renk. Şu renklere baksana, güneşin batımından dolayı ne kadar güzel görünüyor. Ben çok seviyorum gökyüzünü ya. Ne yapsam? <laughs> Gökyüzüne bir ev mi yapsam?
Yok, hayır, sen
<laughs> Aşağıya kuş bakışı bakarım.
pilotluk yap, pilotluk.
<laughs> Ay yok.
Sen git bir tane pilot ehliyet al.
Yok, pilotlar şeyden bulutların üstünde uçuyorlar.
Yo sen
Ben biraz böyle bulutlara yakın olmak istiyorum.
tamam, sen ona göre ayarlarsın kendini canım.
Değil mi? Ya. Evet. Ben bulutların üstüne çıkacağım.
Emin hiç olmazsa senin sayende arada biz de şöyle turlarız.
Değil mi?
Yani
Nereye gidiyorsun? Bulut gezisine gidiyorum. <laughs>
ay. Oo, buradan gelenler var.
Evet.
Hoppa, adam görüyor musun bak.
Yandan yandan sokuluyor.
Vallahi hiç şey yapmıyor ha böyle.
Vallahi.
Ana yol otoban trafiğine giriyorum falan demiyor.
Na.
Dalıyor aradan.
Hiç doğru dürüst manzara yok. En güzel manzara bulutlar var. <laughs>
Evet, o zaman eğer daha iyi manzara istiyorsan sağ tarafı çek, bak iyice siyahlaşmış orası.
Değil mi? Bayağı bir kararmış.
Evet. Doğu, doğu, doğu fena görünüyor.
Evet. Çok güzel manzaramız var.
Batı yine fena değil de doğu çok fena görünüyor.
Gökyüzü sinirlenmiş yine, kim bilir nerelere yağmur yağdırıp sel götürecek. Çok sel oldu ya bu sene.
Hayırlısı. Allah hayırlısını versin.
Hayırlısı.
Şey fena.
Yok ya, bu Shepparton falan taraflarında bütün sebzeler, tarım bölgelerini bütün sel götürdü.
Sebze tarım, sebze, meyve.
Yani o ağaçlar falan hep su kesmiştir, bütün meyve ağaçlarını.
Şu anda halen Sydney'de bu sabah yine warning, ihtar vardı, yani böyle ikaz var. İkaz mı, ihtar mı? Her neyse.
İhtar,
Yani şey, uyarı, sel basacak, sel olacak diye.
uyarı.
Oradaki insanlar yazık, binlerce evi su bastı, iş yeri, ev. İnsanların hele bir de şeyde kapsamıyorsa, burası
Değil mi? Sigorta kapsamıyorsa.
sigorta kapsamıyorsa yazık o insanlara tabii. Belki de hükümet şey, afet bölgesi ilan eder.
Yes, New South Wales öyle ilan etti zaten. Afet bölgesi ilan etti orayı.
Gerçekten çok fena görünüyor. Doğu taraf, doğu bölge, evet.
Değil mi? Hayırlısı bakalım ya.
Eastern Victoria. Öyle mi oluyor? <clears throat> Gerçi o bu taraf da çok fena. Bir batı biraz temiz görünüyor.
Vallahi doğusunu, batısını, güneyini, kuzeyini aklım ermiyor benim. <laughs> Ama şu taraf çok güzel görünüyor. Gün batımı. Bu taraftan battığı için.
Arka tarafta kaldı.
Ne oluyor? Batı bu taraf oluyor o zaman. He, gün bu taraftan battığına göre o zaman doğuda şu taraf mı oluyor?
Yani aynen.
Buradan doğuyor.
Doğuda onun karşısı oluyor.
Oradan batıyor.
Ha.
Güney ne taraf oluyor?
Bilmiyoruz.
Güney,
Güney, kuzey, doğu, batı, güney, kuzey mi oluyor bilmiyorum.
güney, kuzey, güney, kuzey. Ali Ölez'in bağına doğru gidersin.
<laughs> Ali Ölez'in var. <laughs> Evet, o zaman kuzeye mi gidiyorsun?
Orası güney oluyor. Yok.
Güney mi oluyor?
Evet.
Ha. Ali Ölez'in bağı. Güney oluyormuş. Duyduk duymadık demeyin. <laughs> Ali Ölez'in bağı nerede? Kaman'da mı? Köyde mi? Nerede? Başköy'de mi? Meracılı'da mı?
Valla bilmiyorum, öyle derlerdi de Ali Ölez'in bağı diye nerede bilmiyorum.
Ha.
Bizim oranın meşhur lafıydı böyle Ali Ölez'in bağı falan derler.
Ali Ölez adamın adı mı oluyor?
Herhalde.
Onun da bağı oluyor. Ali Ölez. Ölez artık neyin kısaltılışıysa. Ali Ölez. Ah, böyle karanlıklarda. Deniz kenarına gittik. Deniz görelim dedik. Bir fırtına, bir şey. İndiğimizde çıktı. <laughs> Arabaya bindiğimiz bir oldu geri. <laughs> Çok soğuktu, değil mi? Kaç derece şu an?
Hem rüzgar hem rüzgar. 13 derece.
Burası 13 derece. Şimdi o zaman 14 dereceydi ama rüzgar çoktu.
Yine fena değildi.
Denizin kenarında yürüyüş yapalım derken dalgalar böyle acayip geliyordu ve kum fırtınası gibi bir şey oldu değil mi? Üzerimize üzerimize kumlar geldi.
Hmm, kumu da
Halbuki yolun kenarındaydık.
rüzgar o sahildeki kumları şey yapıyordu.
Ondan sonra dedik hadi anca araba bizi paklar. Arabaya bindik geri. Evet, ondan sonra da eve doğru gidiyoruz gene. Doğru dürüst gezemedik. Aslında gezdik, arabayla gezdik de yürüyerek gezemedik. Biraz yürüyüş yapalım dediydik. Spor ayakkabılarımı da giyivermiştim ben. <laughs> Oluvermedi gari. <laughs> Yürüyüvermedim ben. <laughs> Ah, ah. Neyse. Treadmill'e mi çıksam ne yapsam?
Neyse. Neyse sen şimdi sen batıya gittin.
<laughs> Batıya mı? Ege'ye gittim ben, Ege'ye.
İşte batıya gittin.
Öyle mi oluyor? Batı mı oluyor Ege?
Ege batı oluyor tabii.
Ha. Ah, ah. Ne örek herif? Her yer bizim.
Ha şimdi
Türkiye'nin her yeri bizim.
şimdi
Kırşehir'i de bizim, Ankara'sı da bizim.
ha,
Ondan sonra Ege'si de bizim, Karadeniz'i de bizim, değil mi? Akdeniz'i de bizim.
tabii canım tabii. Hep
Heh, yani İstanbul'u da bizim.
her tarafı bizim aynı zamanda evet.
<laughs> Her tarafı konuşabilmemiz lazım. Anlaşabilmek için. Ya değil mi? Bir Türkiye'de kaç tane böyle şive var? Kaç çeşit şive var? Bir yabancı Türkçe öğrenmiş olsa, <laughs> Türkiye'ye gelse hangi şiveyi şey yapması lazım, çözmesi lazım?
Neyse o bir tanesini öğrensin de anlaşır yine.
<laughs> Çok fazla şive var Türkiye'de.
Öyle olsun.
O da şey gibi. Mesela burada Arapların bir İngilizce konuşması var. Türklerin bir İngilizce konuşması var. Böyle insanları konuşurken hangi dilden oldu, hakiki dilini çözebiliyorsun. Değil mi?
Yani Uygunsuz gibi.
Aksanından belli oluyor. Ya işte diyorsun bu işte Arap veya bu Türk diyorsun veya işte bu şuralı buralı, aksanlarından belli oluyor. Bir Yunan'ı bir İtalyan'ı bile aksanlarından belli oluyor. O Türkiye'deki şivelerde aynen onun gibi bir şey oluyor, değil mi?
Tabii canım.
Yani hepsi bir aksan, şive, aksan aynı şeye geliyor bence.
İnsan ne kadar da olsa
Lazlar gibi konuşamasak da gene şeyi uydurabiliyoruz ama <laughs> neydi? Ege tarafını uydurabiliyoruz. Güzel oluyor aslında. Her şeyi konuşabilmek lazım. Ben seviyorum. Onların dizilerini falan seyretmeyi de seviyorum. Hoşuma gidiyor benim. Az az seyretmedik yani farklı farklı yerlerin dizilerini. Ha şimdi televizyon izlemiyorsa başka. Güzel oluyordu. Evet. Uzun zamandır ben bir şey koymuyordum. Böyle doğru dürüst. Bunu bari bugün YouTube'a yükleyeyim. Acık sohbet eşliğinde bir gezi olmuş olsun, değil mi? Bugün de böyle olsun ya.
kolay gelsin. Kolay gelsin.
Biraz City'ye, şehir merkezine inerken az bir şey video çekmiştim. Tam asıl güzel yerleri yakalayamadım. Sonradan geldi aklımda. <laughs> Türk olduğum için. <laughs> Onu da belki ekleyebilirim başına bunun. Ondan sonra bunu da böylece ne yaparız? Bir video olmuş olur. Değil mi? Herkese hayırlı günler diyelim. Hayırlı geceler buradakilere de.